Peki şimdi bir daha ayaküstü röportaj vermeyeceğim diyen Hülya Avşar bu sözlerin üzerinden bir hafta geçti ki <laughs> ayaküstü efendim röportaj verdi.
Olma ihtimalleri yüksek.
Özel ve iş hayatı ile ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Her ikisi için de kriterlerini açıkladı. İzleyelim.
İstanbul Geceleri.
Akşamlar Hülya Hanım. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Harikayız. Siz nasılsınız?
<laughs> İyiyim, sizler?
Çok güzel gördük sizi.
Teşekkürler.
Özlediniz mi beni bakayım?
Çok özledik.
Vallahi özlüyoruz.
Naranam,
Maşallah.
İki hafta oldu görüşmeyeli.
nararara.
Seneler geçse de makyajsızlık bir insana bu kadar mı yakışır? Doğal güzellik.
Yani ne bileyim ben. Evet ya, ben ne bileyim ya, Allah ne verdiyse o, başımızın üstünde yeri var.
Evet, maşallah diyelim. Fazla fazla vermiş. Kepçeyle vermiş.
<laughs> Teşekkür ederim. Böyle baktığın için.
Bu neşeyi, bu neşeyi.
Selfie'nin devamı gelecek. E, haberleri de çıkıyordu. Hep konuşuyorduk bunu zaten sizle de.
Ee, gelecek biraz daha zaman geçsin. Onu azıcık erken yapmış. <laughs>
<laughs> Çok geç kalınmış
Hülya Hanım.
Biz nasıl artık yaş aldık yapayım dedim ama yok, daha daha varmış.
bir selfie. Zamanı var mı? Geçtiğimiz günlerde de on dört Şubat'tı. Kaya Bey'i de paylaştım.
Evet.
Hane hane.
Paylaştınız Kaya Çilingiroğlu'nu. <laughs> Nasıl geçti Sevgililer Günü sizin için?
Sevgililer gibi benim o kadar çok sevgilim var ki. Çok güzel geçti. Gerçekten bütün gün sevgililerimle kutlaşmaktan inanın vakit geçiyor.
Manşet hazır. Sevgililerim çok var.
Sevgililerim çok, çok fazla. Harem kurdum. <laughs>
Hülya Hanım şimdi böyle deyince de yarın neler çıkacak neler.
Ha, onu çekersiniz, onu alırsınız.
Evet, ben şimdiden kurdum kafamda.
Orhan Gencebay'ın başına geldiği gibi ya.
Evet evet, onu da diyecektik.
Evet, Orhan Bey'in bir açıklaması vardı ama hemen açıklamasının ardından
Viral oldu sizde biliyorsunuz.
Orhan, Orhan ya yapmayın. Yapılmayacak en, yani bu tür şeylerin e, yapılacağı en son kişi Orhan.
sizin sevdiğiniz şeyleri Orhan Bey yaptı. <laughs> Normalde biz sizden
Evet.
Kalça.
bekliyoruz öyle şeyleri.
Ben Ricky Martin'e, Orhan Gencebay'da. Ama yani bizim aramızda ben de onu öyle ısırıyorum, ısırıyorum. Öyle bir ilişkimiz var.
Bu talihsiz açıklamadan sonra böyle bir görüntü tekrarlardan açıklaması siz.
Ya o kötü niyetli açıklama yapması da mümkün değil. Yani Orhan Gencebay'ı kes, kötü bir alış, kötü bir e, açıklama yapmaya ya da kötü niyetle bir şey yapması mümkün değil yani. Öyle bir kültürü yok. Aslında istiyor muyum? İnanın o kadar mutluyum ki hayatımda. Çok mutluyum yani. İstemiyorum galiba. <laughs>
Ama birisi çıkarsa yaş, din, dil, ırk fark eder mi?
Eğer ki kalbim hiç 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 fark etmez. Hiç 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 yani asla.
Gönülden olsun.
Tabii ki e, heyecanlandırması yeter.
Ya çünkü hani siz e, çok genç hissettiğiniz için otuz yaşında ya da sizden yaşça küçük
Birazdan evlilik teklifi
Çok
birisiyle birlikte olabilir
edebilir.
yaşça, çok fazla küçük biriyle
misiniz? Ben
<laughs> Birazdan evlilik teklifi edebilirsiniz ya, oraya doğru gidiyor öyle.
e, olur, olur canım.
büyük hayranınız.
Yani açık açık konuş yani. Çok küçük yaşta yani üç beş yaş belki ama olanları da kınamıyorum ayrıca. Ama çok küçük olunca ileride üzüntü yaratır. Yani bir süre sonra kıskançlıklar başlar. Ben kıskanırım valla. Yani o yüzden de o tehlikeye girmeyeyim <laughs> diyorum. Liloşum gelsene yavrum, gel gel yanıma gel.
Beraber de bir fotoğraf alalım.
Leyla Hanım'la da birlikte görüntü alalım.
Gel benim aşkım.
Evet.
Ya bu mutluluğun en büyük sebebi siz olduğunuz için. Tamam, müsaade et, hiç şey yapma. Hülya Hanım, teşekkür ederiz biz de.
Hülya Hanım fotoğraf alabilir miyim?
Şöyle bir fotoğraf alalım.
Aynen. Bendesiniz Hülya Hanım. Çok teşekkürler.
Bu aralar bana bu sevgili işini çok soruyorsunuz. Başıma bir iş açarsam sizi gebertirim.
Belki de işte
Ama yavaş yavaş lütfen. Instagram'ı olan bir sevgili istemem. <laughs> O başka. Yani ya ben erkeklere bazı şeyleri yakıştıramıyorum.
mesela.
Mesela Instagram'da bütün gün vakit geçiren erkekler hiç bana göre değil. Ya ne bileyim spor yapmayan insanlar da bana göre değil. Yani değil. Bana böyle yabancı geliyorlar çok. Ee, tabii büyük konuşmamak da lazım. Instagram'da bütün gün vakit geçiren bir erkeğin iş hayatında başarılı olabileceğini ya da çok düzgün bir hayat olacağını inanmıyorum.
Bak,
Şimdi ben nereye alayım onu ya? Bir dakika sefere ne olur? Hadi bir dakika sefere. Tamam teşekkür, helal et ama. O zaman gazeteci arkadaşlarıma da eder misin? Onlara da eder.
Tamam, teşekkür ederim.
Onlar da alsın birer tane. Lütfen.
Bizden sonra.
Fındık kıramıyoruz, ceviz kıralım hadi.
İstanbul Geceleri.
Hep diyoruz.
<laughs> Fındık kıramıyoruz, ceviz kıralım, ne güzel dedi.
Valla Hülya Avşar e, yeri başka
Yeri başka.
Çok başka.
ve yani sinema filminde oynamasın, dizide oynamasın, sahneye çıkmasın, hiçbir şey yapmasın ama yine magazin gündemini ne yapıyor, yapıyor,
Gerçekten öyle.
Kalbi.
en iyi şekilde yönlendiriyor.
Evet.
Bu anlamda hem genç nesile hem de kendi kuşağındaki bazı isimlere de kapak ve örnek olsun inşallah. Buradan söyleyelim.
Evet ya. Kesinlikle öyle.
Bravo sana, ne güzel söyledin.
Evet, evet, kapak ve örnek olsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Daha bir hafta önce değil mi? Daha böyle yani kelimesi kelimesini hatırlıyoruz. Artık konuşmayacağım arkadaşlar. Artık ayaküstü röportaj vermeyeceğim dedi.
E, vermemiş.
O gün de söylemiştik. O gün de söylemiştik ama insanların eşref saati var, eşref saati var diye. Bugün tam böyle eşref saatini yakalamış arkadaşlarımız.
Her şeyin zamanını beklemek lazım gerçekten.
Aynen öyle.
Bence Hülya Avşar oturup bir gazeteciye uzun uzun röportaj vermeyi sevmiyor. Hep ayaküstü böyle konuşmayı seviyor.
Evet.
Evet, evet.
<laughs>
Yüzüne gözüne baktığımız zaman da aynen onu söyleyeceğim.
Nasıl güzel.
Kaş göz gerisi söz derler.
Başkası olsa hazırlıksızım.
Tabii.
İşte saçım bilmem ne.
Oo, neler neler. Hem de gencecik, gen, gencecik insanlar yapıyor bunu.
Yüzünde ben baktım. Aynen. Evet.
Ay çekmeyin, ay e, yüzümde makyaj yok falan. Ama kadına bakar mısın ne kadar doğal ve kendiyle
Şu saatte
Kendi
barışık.
güneş gözlüğü takanlar var biliyor musun?
kesinlikle.
Var var.
Şu saatte dışarıda muhabirler mi var diyor.
Ne yapacağız bunları ya? Çok fena.
Şöyle
<laughs> Bunlar çok
Tabii.
gözlükleri takıyor.
Çünkü onların sıkıntıları kozmetik markalarından gelen reklamları alamayacaklar.
fena ya.
Instagram'daki yüzler çünkü çok farklı ya da söyleyecek iki kelimeleri yok.
Evet, yok.
Bir de öylesi var.
Yok.
Fakat e, Hülya Avşar'ın söylediği bir şeye burada üç kadın olarak takıldık.
Destek verdik.
E, kadın seyircilerimizi de merak ediyoruz. Hatta erkekler de katılabilir. Destek veriyoruz. Instagram'da bütün gününü geçiren erkekle pek işim olmaz diyor. Ben kendi adıma, siz de öyle.
Ee, katılıyoruz.
Evet, katılıyoruz. <laughs> Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bütün gün
Instagram hesabı olan bir adamla evlenilmez.
Ah,
Hesabı olsun da.
Ya hesabı olsun da zaten hesabı olan içinde de yaşıyor yani.
bu kadar iddialı.
Öylesine hesabı olan...
Yo, bazıları formaliteden hesap açmış orada duruyor.
Evet, orada duruyor.
E tamam yine içinde yaşıyor, seni beni onu öbürünü takip ediyor, kendi bir şey paylaşmıyor. Ama onun içinde o sosyalliği devam ediyor.
Ha, bir de öyle mi var?
Yani illa onun içinde bir şey paylaşmasına gerek yok. Ben öyle anladım.
Şimdi Buket,
Söylemek istediği şey bu bence.
E, o onu bunu gezen, ona buna çaktırmadan bakanların bir de sahte
Buket,
Bir de hesap, evet sahte hesabı olanlar var.
hesabı var.
Onlarla hiç başa çıkılmaz.
Tabii.
Aa düşünsene.
Onlar daha tehlikeli.
Evet ya neler ya.
Buket çok iddialı bir şey söyledin. <laughs> Seyircimize soralım, katılıyor musunuz? Instagram'ı olan erkekle evlenilmez dedi. Katılıyor musunuz? Çok iddialı bir söz çünkü bu.
Ya herkes
Yani hesabı bile
Şimdi,
Instagram var o zaman hayat boyu kalacak evde diye düşünüyor olabilirler.
olmamalı.
şimdi yarın öbür gün Buket evlilik haberini verecek. Buketçim işi ne? Sosyal medya uzmanı. <laughs>
<laughs> Trend uzmanı.
Zaten şimdi ben bu lafı ettim ya, adamla tanışıp evlenmeye niyetim falan olduğu anda diyeceğim ki hemen kapıyorsun onu.
<laughs>
Bir süre sonra açarsın.
İlk şartın o.
<laughs> Söyledim çünkü aa, çek kalmayayım altında kalmayayım diye.
Evet. Evet.
Yalnız Hülya Avşar'ın kriterlerine baktığınız zaman da aslında hayatına kimseyi almak istemediğini de anlıyorsun.
Şu an rahat, huzurlu, keyifli.
Yani üç beş yaş küçük olabilir filan ama işte ilerisi için ben üzülürüm diyor, kıskanırım diyor. Çok da haklı. Ee, ne diyor işte Instagram kriteri koymuş mesela. Beni heyecanlandıran birisi çıkarsa aşık olurum diyor ama bakıyoruz Hülya Avşar'a hiç o modda değil. Şu an böyle sakin, huzurlu bir hayatı var.
Heyecanlandırması bundan sonra bilgisi, kültürü, görgüsü, iki kelime edebilmesi daha zor.
Heyecanlanmamız için gerçekten bunu, evet ona ihtiyacımız var.
Böyle
Tabii.
Evet, evet, evet.
heyecanlandırmak daha zor. Kaslarınla, güzelliğine, yakışıklılığına heyecanlandırmak.
Bir de sporcu şartı var tabii onun.
Evet.
Spor yapan istiyor.
Evet de yani belli bir şeyden sonra e, o kasa falan artık bakmıyoruz biz diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani beyin kası daha önemli.
Şu kas daha önemli.
Tabii.
Beyin kası da e, tabii ki kadında da olmalı ama hele Hülya'nın e, burada söz konusuysa e, evet
Çok zeki kadın.
Evet.
onun kasında, <laughs> beyin kasında e, birileri olması gerekiyor bence onu heyecanlandırmak için.
Evet. Ee, çok yıllardır yalnız ama işi de kolay değil. Onu da söyleyelim.
Değil.